Ne oluyor oğlum? Ha.
Öldün kanka.
Oğlum nereden sikiyor? Yeni doğdum evin içinde.
Oha! Anladım abi.
Şaka yapıyorum Demirel.
Şikayet edeyim şu adam ya.
Demir ettim ettim.
Ya F yediden oyuna şikayet edilmiyor mu? Server'a şikayet edilmiyor.
Bir şikayet etsene.
Benim bak Discord'da yazıyorum. Discord'da yazayım mı?
Rust'a şikayet ediliyor. Rust'ta ne takmıyor.
Discord'da yazayım mı direkt?
Ya
Yok makro ne lan?
Oha! Hop kardeşim.
Oğlum ben daha kaydolmamışım.
Hop kardeşim benim. Hop.
kafamı çıkartıyorum ölmüyorum lan.
Vallahi ben de onu çok seviyorum. Oh. Aynen. Pandam.
Orospu çocuğu.
<laughs> Tamam kanka, sentri var evin önünde. Evin önüne yaklaşamaz.
Tamam. Ticket açayım mı? Demirel sana T P atıyorum. Kabul et onu da.
Ben seni kabul etmek için zeminde doğdum at.
Doğru. P R Demir. Baba heli sesi geliyor. Yine gelir tarar beni.
Kardeşim vuramadın galiba. Ha, ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Şunu bir Discord'da yazayım ya.